Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle kültür ve medeniyetimize yön verenler 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, Türk kimya mühendisi ve akademisyendir. Kimya, moleküler biyolojik, biyokimya ve matematik alanlarında dersler vermiştir. 1975 yılında kendisine özel kanunla ilk ve tek Türkiye Cumhuriyeti Profesörü unvanı verilmiştir. Hakkında bilgi verilen bilim insanımız kimdir? Arkadaşlar bu Oktay Sinanoğlu'dur. İkinci soru, mimar, şehircilik uzmanı ve aynı zamanda büyük bir düşünür ve yazardır. Şehircilik alanında çalışmalarda bulunup önemli mimari eserlere, projelere imza atmıştır. Türk Tarih Kurumu binası ve Ahmet Ertegün evi yenilemesi ve Demir Evleri projesiyle uluslararası ağa Han Mimarlık Ödülünü kazanmıştır. Bu ödülü 3 kez kazanan tek mimardır. Bu mimarımız kimdir arkadaşlar? Turgut Cansever'dir arkadaşlar. 3. Dünyanın önde gelen bilim tarihçilerinden biridir. Onun İslam bilim mirasının anlaşılmasına ve korunmasına yaptığı katkılar önemlidir ve çalışmaları bilim tarihinde yeni boyutlar açmıştır. Hem Batı hem de Doğu dünyasında oluşmuş İslam medeniyet ile ilgili yanlış algıları değiştirmek için kapsamlı araştırmalar ve çalışmalar yapmıştır. Bu bilim insanımız kimdir arkadaşlar? Bu bilim insanımız da Fuat Sezgin'dir. Dördüncü soru, felsefe alanındaki katkılarıyla ülkemizin önemli felsefecilerinden biridir. Türk felsefesinin tarihi ve kavramsal gelişimini incelemiş, bu alanda birçok önemli eser vermiş bir akademisyendir. Eserleriyle Türk felsefesinin anlaşılmasına ve yaygınlaşmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Hakkında bilgi verilen bilim insanımız kimdir arkadaşlar? Bu da Teoman Dumanlı'dır arkadaşlar. 5. Babası Ahmet Cevdet Paşa'nın eğitime büyük önem vermesi sebebiyle özel hocalardan ders alarak iyi bir eğitim görmüştür. Küçük yaşta Fransızca öğrenmiştir. İlk çeviri eserlerinde ve gazete yazılarında bir hanım takma ismini kullanmıştır. Eserleriyle Osmanlı döneminin toplumsal ve kültürel yapısına ışık tutmuştur. Kadınların toplumsal konumu ve eğitimi ile ilgilenerek Türk kadının sosyal, kültürel ve siyasi hayatta daha aktif rol oynamasına öncülük etmiştir. Kimdir bu romancımız arkadaşlar? İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım'dır.
6. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yaşamış, Türk kültürüne ve sanatına önemli katkılar yapmış bir kişidir. Ressam, arkeolog, eğitimci ve müzeci kimliğiyle Türk kültürünün gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Kaplumbağa Terbiyecisi, Arzuhalci, Şehzadebaşı Cami Avlusunda Kadınlar gibi tabloları dönemin İstanbul hayatına tarihi bir belge olabilecek kadar gerçekçi bir şekilde anlatmaktadır. Hakkında bilgi veren ünlü sanatçı adamımız kimdir? Arkadaşlar bu Osman Hamdi Bey'dir. Yedinci ve son soru arkadaşlar. Bedenimin babası Ali Rıza Efendi, hislerimin babası Namık Kemal, fikirlerimin babası ise Ziya Gökalp'tir. Atatürk. Buna göre Ziya Gökalp Atatürk'ü hangi alanda etkilemiştir? Arkadaşlar tabii ki düşünce alanında. Çünkü fikirlerimin babası demiştir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonrakisinde de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.